Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayım. Bugün arka tamponumuza ayar yapacağız. Tabiri caizse. Bilindiği üzere Tofaşlarda genetik bir sorundur zaten bu. Şöyle göstereyim. Ben uzaktan göstersem daha iyi belli olur belki. Arkadaşlar bu arka tamponun şuraları bakın. Böyle aşağı doğru sarkma yapmış. Yani bir kötü bir görünüm görünüyor arkadan. Bunları, tamponu böyle yukarı doğru kaldıracağız. Yani şöyle kaldıracağız. Bunu nasıl yapacağız? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada bir vidası var. Şuralarda vidaları var arkadaşlar. Şöyle. Bir tane de şurada var. Bir de tüpün şu arka tarafında da var bir tane arkadaşlar. Tamponu nasıl nasıl sökeceğimizi söylüyorum ben şu an. Ve bir tane de arkadaşlar şöyle göstereyim. Şurada var ve aynı şekilde karşı tarafta da var. Bunları söktüğünüzde tampon inmiş olacak. Şöyle bir şey var bir de. Burada köşebent gibi bir şey var arkadaşlar. Yani bu tamponu burada tutan köşebent gibi bir şey var. Yani sökünce hep beraber bakacağız. Aynı şekilde burada da aynı vidalardan var. Tamponu yukarı kaldırma yapacağız arkadaşlar ve hani güzel bir görünüm olacak. Bunun için bakalım nasıl olacak. Şimdi hep beraber başlayalım. Ben şuraları biraz sökeyim. Hatta size göstereyim. Buraları 10 anahtar tutuyor arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar şöyle bakalım içerisi gözüküyor mu? Evet. Şu gördüğünüz şu karton şuraya atalım, alırız. Şu gördüğünüz, bu arada arkadaşlar anten kablosu bu. Kimse yanlış anlamasın. Şunu ben buradan arkadaşlar takınca sökeceğim.
Arkadaşlar ben bunu sökeyim, tekrar açarım kamerayı. Arkadaşlar şimdi son zamanı şunu söylemeyi unutmuşum. Burada da bir vida var. Şuraya bağlanıyor, alttan beri sökülüyor. 10 lokmayla söktüm onu da. Arkadaşlar neden tamponumuz aşağı doğru düşüyor? Onu da söyleyelim. Ya zamanla vidaların gevşemesi, bakın şu vida mesela şöyle odaklasa. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar yukarı doğru yamulmuş. Yani tamponun aşağı doğru meyil vermesini sağlamış. Ve hepsinde de bu mevcut. Arkadaşlar yani bu zamanla bir de tamponun şeyi de var arkadaşlar. Esneme payı falan da var. Ondan dolayı düşebiliyor. Şöyle göstereyim, vidalarını yeniledim hepsini. Şurada da var bir tane zaten. Şurada göstereyim. Yeniledim. Şuradakini de sıktık zaten. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde yapabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi tamponun ayarını yaptım ben. Tekrar taktım tamponu yerine. Şu şekilde göstereyim. Arkadaşlar eski halini zaten hatırlıyorsunuzdur. Görmüşsünüzdür. Bir şey daha söyleyeceğim. Şu gördüğünüz arkadaşlar çok belli olmayan bir şeydir. Bu vidaların girdiği yerler, noktalar. Gördüğünüz gibi. Bu arasındaki sacın arasına arkadaşlar, sacla tampon arasına, plastiğin arasına böyle bir şeyleri sıkıştırdığınızda arkadaşlar tampon yukarıda duracak. Vidaların aşağıda durması işte o yüzden tampon aşağıda düşmüş oluyor zamanla. Bu şekilde buradan da vidanın olduğu yerden de yukarı kaldırdığınızda zaten oturacaktır. Zaten şurası bakın sıfıra sıfır oturuyor şu an. Şu şekilde göstereyim. Sadece şurada bir dalgalanma var iki tane. Başka da yok. O da dediğim gibi vidadan dolayı ama şimdi eski haline göre daha güzel oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu şekilde odunları sıkıştırarak tamponu yukarı tuttum. Bunu yaparken çekemedim. Tek başıma olduğum için veya yani sıkıntılıydı. Bu şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir de arkadaşlar tamponlarınızı şöyle çıkart. Tamponları arabayı yıkarken arkadaşlar tamponların içine bu taraftan böyle altından şöyle tazinin içine vurduğunuzda şu çamurları falan döker. Benim arabadan bayağı çamur çıktı. Yani toprak çıktı diyeyim. Toz çıktı. O da sebebi de işte oraya hiç yıkanmaması. Çamurun direkt oraya gidebilmesi falan. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar.
Ne gibi videoları çekmemi isterseniz, arabaya ne yapmamı falan isterseniz söyleyin arkadaşlar. Yaparız. Çekeriz sonra hepsini. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.